When Hamas was refusing to engage in the fall, in recent weeks, we went also to other actors, including Turkey and President Erdogan, to use his weight and influence to get Hamas back to the table to try to conclude an agreement. And he did, and they did.
Suriye'de çok belirsizlik var. Yaşanacakların anahtarını Türkiye elinde tutuyor.
Türkiye'nin gerçekten burada çok önemli bir rolü var.
Önce Allah'a, sonra da Türkiye'ye güvenmemiz gerektiğini de öğrendik.
But if you look at what happened with Syria, Russia was weakened, Iran was weakened, and he's a very smart guy.
Artık ele avuca sığmayacak kadar bir büyüklükte bir devletiz. Önemli bir konumdayız. Bölgesel bir gücüz kardeşim. Bunun adını böyle koyun artık. Türkiye bir bölgesel güçtür.
Bir şey. Trump'ın koltuğa oturmasıyla çok şey değişecek. Ancak hiçbir şey bitmeyecek. Tam tersine yeni başlayacak. Ve ortalık bir anda ateş yerine dönebilir. Sebebi şu. Trump küresel yapının kuyruğuna bastıkça o yapıda ortalığı yakmaya başlayacak. Şu anlaşılıyor ki Amerika'daki seçimlerden çok uzun bir zaman önce, yani Elon Musk'ın Türkiye'ye ilk geldiği dönemlerden bu yana Türk devletiyle ciddi anlaşmalar ve planlar yapılmış. Çünkü Trump'ın küresel yapıya karşı olduğunu artık dünya anladı ve büyük bir savaş vereceğini anladı. Trump'ın bunu tek başına yapması emin olun ki olanaksız. Yanına iyi bir müttefik almak zorunda. O müttefik de elbette ki Türkiye ve Türk dünyası. Neden Türk dünyası? Çünkü çok çetin bir biçimde Çin'le mücadele edilecek. Peki Çin'e komşu olan, asırlardır Çin'le savaşıp yeri geldiğinde onu vergiye bağlayan kimdi? Yine Türklerdi. Trump da bunu çok iyi biliyor. Çevrede hiçbir devlete Türkiye'ye güvendiği kadar güvenemez. Çünkü Türk milleti, Türk devleti bir söz verdiyse onu yerine getirir. Yeter ki ona düşmanlık yapmayın. Trump bugüne kadar gelmiş başkanların içinde en farklısı olacak. Çünkü artık o ilk dönem seçilip başkanlık yaptığı gibi bir ortam yok. O günün şartlarında küresel yapı tarafından yönetilirken tek başına geldi, başkanlık yapmaya kalktı. Kuşatıldığını anladı ve buna rağmen bir sürü askerini Afganistan'dan, Suriye'den geri çekebilmişti. Bugün ise Netanyahu'ya karşı gösterdiği tavırla bir önceki başkanlığı gibi olmayacağı aslında dünyayı ilan etmiş oldu. O da neydi? Netanyahu'ya yönelik hakaret içeren paylaşımlarıydı. Yani sana yardım etmeyi bırak, Eğer sözümü dinlemezsen seninle savaşacağım. Bu kadar net. Zaten bundan sonra hızlı bir şekilde ateşkes onaylandı ve yarın tam anlamıyla yürürlükte olacak. Dedik ya, Trump'ın yanına müttefik lazım. Şimdi bu ateşkesi Trump tek başına mı sağladı? Elbette hayır. Bunu da Blinken itiraf etmiş oldu. Erdoğan Hamas ile son derece iyi bir diplomasi yürüttü ve biz de ondan yardım istedik. Bakın, açık açık yardım istedik diyor. Düşünün ki Amerika artık Türkiye'den yardım ister vaziyete geldi. Yine bunu da Trump itiraf etmiyor mu? Erdoğan'la çok iyi anlaşıyorum. O iyi arkadaşım ve onlar çok güçlüler diyor.
İspanya Başbakanı diyor ki Suriye'deki en önemli kazanımlarla beraber ortak hareket edeceğimiz <coughs> müttefikimiz Türkiye'dir diyor. İspanya'nın göremediğini, hani İspanya'nın gördüğünü biz niye göremiyoruz? İngiltere'nin gördüğünü ben niye göremiyorum? Bizim memlekettekiler niye görmüyor bunu? Bak ne diyorum sana? Suriye'nin sahibi biziz falan demiyorum. Böyle büyük bir laf etmek haddimize değil. Suriye'de her şeyi biz yaptık demek de bize ait değil. Ama Suriye'de önemli bir misyonu bir parçasısınız. Tamam mı? Artık ele avuca sığmayacak kadar bir büyüklükte bir devletiz. Önemli bir konumdayız. Bölgesel bir gücüz kardeşim. Bunun adını böyle koyun artık. Türkiye bir bölgesel güçtür. Bölgesinde alınacak kararlarda birinci danışılması gereken ülkedir.
Yani olması gerektiği gibisi. Fazlası azı değil aslında yani.
Yerimiz burası. Bak ne diyorum ama bu konuşmayı yalnızca Erdoğan karşıtlığı üzerine yapmıyorlar.
Olması gereken bu.
Bunların karşıtlığı Türkiye karşıtlığı üzerine. Yani bir sonraki seçimde Sayın Erdoğan gitti yerine CHP'de işte ne diyeyim A şahsı geldi. O da bu politikayı götürdü. Şöyle yapmayacaklar. Türkiye bizim dostumuzdur. Büyüdü, büyüsün. Yani CHP de bizim dostumuzdur demeyecek abi. Aynı kelime aynı şekilde söyleyecek. Çünkü bu kelimeleri kurduklarında ne Erdoğan vardı ne AK Parti vardı 90'lı yıllarda da.
Evet, Türkiye zaten ele avuca sığacak bir devlet hiçbir zaman olmadı. Cumhuriyet tarihinden sonra belli bir zaman pasif dönemimiz oldu. Ama o pasif dönemde de yine devlet aklı boş durmadı. Bugünlerin zeminini hazırladı. Çünkü devletler 3-5 senelik plan yapmaz. Bu plan uzun vadeli bir plandı. Dünyadaki küresel yapının artık ortaya çıkacağını herkes biliyordu. Ve Gazze olayıyla bu başlangıç hatta milat oldu. Şimdi size söyleyeceklerim belki ilk kez söylüyorum. İmzalanan ateşkesin hiçbir fayda sağlamayacağını, ilerleyen günlerde çeşitli bahanelerle tekrar saldırı moduna geçeceklerini düşünüyorum. Tabi bu bir tahmin. Çünkü artık hiçbir şey malum devletin istediği gibi gitmiyor. Amerika'daki seçimler, oradaki Hristiyanların toplu halde Gazze için ayağa kalkması zaten hepsini paniğe sevk etmişti. Bir de üstüne Trump'ın kazanması, Trump kazanırken Amerika'nın içindeki Müslümanların bile ona oy vermesi ve tek umudumuz sensin, savaşları ancak sen bitirebilirsin demesi zaten malum devleti epeyce köşeye sıkıştırmıştı. Üstüne Trump'ın bu tavrı, hakaret içeren paylaşımı ve sonrasında Netanyahu'nun Trump'ın yemin törenine katılmaktan vazgeçmesi aslında nasıl bir kavganın döneceğini bizlere gösteriyor. Yani hiçbir şey artık onlar için eskisi gibi olmayacak. Uyanmış bir dünya insanlığı var. Uyanmış bir Amerikan halkı var. Elbette onlar inanç sistemlerinden, bir arz-ı mevut hayallerinden vazgeçmeyecek. Yanına başka müttefikler alarak, ki bunun başında Arap coğrafyası ve İran geliyor. Onlarla birlikte yeni bir satranç hamlesi mutlaka yapacaklardır. Ama başarıya ulaşmaları artık çok zor. Çünkü Türkiye'nin de önü açıldı. Türkiye artık bölgesel bir güç oldu. Ve daha önemlisi Suriye vasıtasıyla aslında malum devlete sınır oldu. Boşuna mı Lübnan Cumhurbaşkanı koşa koşa Türkiye'ye geldi? Önce Allah'a sonra da Türklere güveniyoruz. Bizi korursanız siz koruyacaksınız o malum devletten diye dünyaya duyurdu.
Önce Allah'a, sonra da Türkiye'ye güvenmemiz gerektiğini de öğrendik. Türkiye-Lübnan dostluğu yaşasın.
Unutmayalım ki şu tehlike gündeme hiç getirilmedi. Eğer o malum devlet Amerika'dan silah temin edemezse, ki edemeyecek, tablo onu gösteriyor. Maddi yardım da elde edemeyecek. Amerika'nın ve Türkiye'nin içini karıştırarak ardından da Çin yapımı silahlara dönerseler asıl tehlike o gün başlayacak. Ve emin olun şu anda bunu hiç kimse hesaba katmıyor. Yani şunu kastediyorum. O malum devlet artık Amerika'yı hafızasından silip yeni müttefik olarak Çin'i belirlerse neler olur? Çünkü Çin tam anlamıyla küresel yapının kumandasındaki bir devlet. Yine unutmayın ki küresel yapı her tür teknolojiyi Çin'e aktarmış durumda. Bunun için o malum devlete desteğini ilan ettiği anda ortalık bir anda karışır. Ve Türkiye'de, Türk dünyası da kendini bu savaşın içinde bulur. Sonuç olarak bu imzalanan ateşkesin ilelebet sürmesi için elbette dua ediyoruz. Çünkü bir seneden fazladır içimiz kan ağlıyor. Oradaki kardeşlerimizin çektiği acıları gördükçe kendi hayatlarımızdan utanıyoruz. Umuyoruz ki oraya hızlı bir şekilde yardımlar gider ve orası artık ayağa kaldırılır. Bunun için diyorum ki Allah Türk milletini, Türk devletini daha da güçlendirsin, korusun ve yüceltsin ki dünyaya yeniden nizam verebilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.